Şehit olan kardeşlerimize dikkat ederseniz vefat etmeden, şehadet şerbetini içmeden evvel, bir gün evvel, bir hafta evvel velayet mertebeleri zaten verilmiş. Mesela bir hafta önce diyor ki şehit olursan bunu paylaş. Hayatında hiç fotoğraf çekip paylaşmayan başka bir şehit kardeşimiz ben vefat edersem şehadetimi, şehitliğimi, resimlerimi her yerde paylaşın diye vasiyet ediyor. Başka bir kardeşimiz Kur'an-ı Kerim okurken diyor ki ben şehit olursam bu videoyu paylaş diyor. Sana vasiyet ediyorum diyor. Okuduğu ayet-i kerime Bakara suresinin 181 ve 182. ayet-i kerimesi, muhtemelen mealini ve manasını bilmiyor ama okuduğu ayet-i kerime Kur'an hukukunda vasiyeti tanzim eden ayet-i kerime ve vasiyetini tarif ediyor adeta. Demek velayet verilmiş. Evliyalık mertebesine zaten çıkmışlar. Allahu Teala onlara öldüğünü bildirmiyor. Dünyanın zevk ve lezzetlerinden hisselerini alıyorlar fakat öldüklerini bilmiyorlarmış. Çünkü Kur'an-ı Kerim yine Bakara suresinde Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyiniz. Onlar diridirler zira siz bilmezsiniz. Siz bakmayın onları kabre koyuyoruz. Onlar öldüklerini bilmiyorlar. Onlar daha güzel bir surette dünyadan zevk ve lezzet alıyorlar. Dünyanın gam ve kederinden haberdar olmuyorlar.